Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, Brawl Stars oynayacağız. Evet. Brawl Stars oynayacağız. Şimdi arkadaşlar e, biraz büyük e, oyun oynayacağız. Belki şuraya gelirim. Bir savaş kutusu açarım. Belki de bir ara şu otuza gelip gelirim. Sizle birlikte bir mega kutu açılımı yaparız. Ama bugün değil, yapamam bugün. Yani bugün oraya kadar gelemeyeceğimi düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Böyle oyuna girdim. Emz'le.
I'm only here for the trophies.
Evet. Gidelim. Af ne? Değişik bir isim, isimli adam var. Şu Nita. Şu, şundan bahsetmiyorum ama Keloğlan'dan bahsetmiyorum ama şu A K kırk yedi. A K kırk yedi ne ya? O A K kırk yedi oğlum ya.
Gotta get rid of that smell.
Anlayın artık şunu. Hayır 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 hayır.
I won't like your next post.
Yok artık, otuz yedi canlı tuvalet öldürdü. Şu an beni bot öldürmüş gibi hissediyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şimdi gidelim bakalım. Evet.
Hashtag stop the hate.
Oo, hayır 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 hayır. Aa, arkadan arkadan Dynamike geçiyor arkadaşlar, bakın bakın. Tam şu trenlerin oradan. Uuu, geçti, gördünüz mü arkadaşlar? Brrr.
Gotta get rid of that smell.
Benim ultimi doldurmam lazım diyecektim ki doldurdum. Şimdi çocuk burada da Jessie'nin şeyleri var.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet, şimdi ultimi açtım. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas.
I'm totally not getting a friendship bracelet.
Benim değişik yani nasıl biliyorsa artık.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ben ultimi doldurursam belki onu yok edebiliriz. Koş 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 koş. Ultimi doldurmam lazım. Acilen. Acilen.
I won't like your next post.
Hadi be. Gıdım, gıdım kalmıştı. Kaybettik.
Ugh, does someone here unfollow me?
Doldurmuşum, koş. Ama yetmeyecek. Boş ver. Evet, kaybettik.
Ya yetmiş rütbeyim ya, deneyim seviyesi.
I'm only here for the trophies.
yetmiş deneyim seviyesi. yüz deneyim seviyesine gelince bu seksen. Şu. Şu seksen. Bu ne? bin, yüz. Bu yüz yirmi. Bu da on bin, on üç bin. Bir de yani tüm simge, simgeleri tamamlamak üzereyim neredeyse. Şimdi resmimi böyle bir mor yapayım şurasını. Arkası da mor olan bir şey seçeyim mesela şu. Evet, her şeyi mor olsun öyle. Emz'in normal halini seçeceğim. Ben öğrenci Emz'i fazla sevmiyorum.
They say she's too wrapped up in herself.
Ama normal Emz de güzel.
Hashtag haters.
Benim için fark etmiyor. Aha boss olduk diyecektim. Korktum ya boss oldum diye.
Uh, does someone here unfollow me?
Oh, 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 oh. Orada bir dynamite var, yemedik hiçbirinden. Evet. Ben Emz'le az da olsa güzel oynuyorum. Az da olsa. Adam Frank'i seçmiş.
Uh, does someone here unfollow me?
Keşke ben de Frank'i seçseydim. Yani değişik bir şey yapıyorum işte öyle. Karakterler şu noktaya bakıyor. Noktaya bakarak gidiyorlar. Bak mesela nokta ortada dursa atıyorum. Nokta ortada duruyor. Öylesine duruyorlar. Sonra o gittiğini gördüğünce onlar da gidiyor. Koşuyorlar. Sonra onlara saldırıyorlar.
Gotta get rid of that smell.
Evet. Bana hiçbir şey yapmamış. Allah Allah. Deli mi ne? Biz seni çok fazla zaten.
I won't like your next post.
Yani boşuna şey yapıyorsun. O kadar daldık ki anında adamın on, on canı kaldı.
I'm so overpowered about this.
Keşke biraz da öyle dursaydın kanka. Ne güzel dalıyorduk işte sana.
Gotta get rid of that. I won't like your next post.
Ya ultimi açmıştım. Neyse siz öldürdünüz büyük ihtimal onu.
I'm so overpowered about this.
Ultimi şöyle bir basacağım. Ulti basacağım. Lan adam bana zannediyor. yirmi sekiz var ya, bu canla kurtulursa yok artık ya. Bu canla kurtulursa.
And I
Evet ben öldürdüm. Ultimle. Yok
I love winning.
Bir maç kazan diyordu.
Oh, did someone here unfollow me?
Ama benim şeyle de bir görevim var diyor. Aa, açıldı direkt. Sanırım video bu kadardı. <laughs> Açalım, bir şey çıkmayacağını herkes biliyor. Evet, çıkmayacağını herkes biliyor. Niye? Çünkü kanalıma abone olmadınız, like atmadınız. O yüzden dolayı bana karakter çıkmıyor. Anladınız mı? Neyse boş verin. Anneannenin çıkmasını istiyorum. Veya bunun.
Invisibility!
Zaten başlıkta gördüğünüz gibi bunun.
Yes, yes, yes!
Yani like at, abone ol diyor, brrrr ediyor, bu geliyor. <laughs> Neyse. Evet. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bayağı bir kısa oldu video. Ama video bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.